Merhaba arkadaşlar. iPhone Siam'da Apple mağazasına geldik. Şimdi iPhone fiyatlarını sizinle inceleyeceğiz. Burada iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro ve iPhone 16 Pro Max var. Burada iPhone 16 Pro Max, 256 GB'ı telefonu 8900 varmış. Şimdi 512 GB'lık fiyatına bakalım lazım. 512 512 GB'lık telefonu 56900 varmış. 1 TB hafızası var da 6400 Şimdi 16 Pro'nun fiyatına bakalım. iPhone 16 Pro'nun 128 GB'lı 9900 varmış. เยขอบคุากเลยนะจ๊ะอาเคสัคนรับวันนี้เดี๋วเราใช้เวลาจัดการกับกรอยากจะแนะนำทู้ได้จากแคมปะับนึองที่ะอะไรเพ่้าการถ่ายวีดีโอนะครับจะมาดกันนะบอกเลยว่าต้องสิ่งใหม่มากก็หน่อยนะครับต่อให้ทุกสิ่มันมันจะมีสิ่งใหม่แฝงมา burada 5 Bu Power var. 16 saat şarjı gidiyormuş. Burada fiyatı da 2690 baht diye geçiyor. Arkadaşlar AirPods Pro'nun Burada ikinci neslinin fiyatı da 8990 bahtmış. 60 wattlık 1 metrelik şarj kablosu Type-C 690 bahtmış. 20 wattlık adaptörü de bakıyoruz. 20 watt. 790 bakmış. Apple yani Watch'ların kordonları var böyle. Onların da şimdi fiyatlarına bakacağız. kaç tane şirketine bakacağız. Apple Watch'un e, bu kordonu ücretine bakıyoruz. 7800 Baht diyor. Apple Watch'un diğer kordonu bu da bakıyoruz böyle Bu da 1800 Bahtmış.